Hocam, ergen çocuğum her dediğimize karşı çıkıyor ve her kuralımızı sorguluyor. Onunla sürekli bir güç savaşı içerisindeyiz. Bu asi tavırlarıyla nasıl başa çıkabiliriz?
Evde bir genç değil de sanki kendi bağımsız devletini ilan etmiş bir mini meclis var gibi, değil mi? Her cümleniz görüşülmek üzere komisyona gönderiliyor. Neden sorusu milli marş olmuş durumda. Bir evet dedirtmek için bazen diplomasi yetmiyor. Birleşmiş Milletler onayı gerekiyor. Önce o bitmek bilmeyen güç savaşını körükleyen hatalardan bir başlayalım. Birincisi, çünkü ben öyle diyorum. Kulağa otoriter geliyor ama ergen beyninde şu şekilde yankılanıyor. Mantıklı bir sebebim yok, o yüzden gücüme sığınıyorum. Ve hop, savaş baltası havada. İkincisi, her tartışmayı kazanmaya çalışmak. Unutmayın, bu bir kim haklı arenası değil, bir aile ilişkisi. Peki ne yapacağız? Savaş baltalarını gömüp diplomat moduna geçiyoruz. Çünkü artık karşımızda bir meclis var. Sorgulamayı iltifat olarak görün. Gerçekten. Çocuğunuz size ama neden dediğinde savunmaya geçmek yerine onu şaşırtın. Bu konuda farklı düşündüğünü görmek güzel. Anlat bakalım. Neden böyle hissediyorsun? O bir tartışma beklerken siz ondan söz hakkı verdiniz. Bu isyan enerjisini düşünme enerjisine dönüştürür. Evet ve tekniğini kullanın. Bu sihirli bir cümle başlangıcıdır. Evet, arkadaşlarının daha geç dışarıda olduğunu biliyorum ve ben de senin güvende olduğundan emin olmak istiyorum. Hadi ikimizi de rahat ettirecek bir orta yol bulalım. Bu sen bana karşısın değil, biz birlikte düşünüyoruz mesajı verir. Seçim hakkı tanıyın. Şimdi odanı topla yerine odanı yemekten önce mi yoksa sonra mı toplamak istersin deyin. Sonuç aynı. Oda toplanacak. Ama bu defa emir değil, tercih hissi var. Ergen beyni de kontrol bende hissini yaşadığı anda direnci aşağılara düşürür. Unutmayın, o her şeye karşı çıkan genç aslında bir isyancı değil. Bir Che Guevara yok orada. Kendi aklını, kimliğini ve değerlerini inşa eden bir mimar. Bu bir savaş değil, bu bir inşa süreci. Siz de o inşaatın başında duran denetçi değil, rehber olursanız tartışmalar yıkım değil, gelişim olur. Peki sizin evde en sık hangi konuda madde madde tartışma çıkıyor? Yorumlara yazın. Belki birlikte bir ev diplomasisi protokolü hazırlarız. Sonuçta karşınızda güçlü bir devleti yöneten meclis var.